Allah'ın Resulü kölelik kurumuna nasıl bir yaklaşımda bulunmuş? İslam köleliği nasıl kurumsal hale getirmiş? Hukuk çerçevesine bağlamış. Onu göreceğiz inşallah bugün. Öncesinde hiç hukuku olmayan bir sistemin nasıl düzenlenmesini sağlamış, onu görmeye çalışacağız. Bugün insan hakları diye batıdan bize güya insan hakları savunuculuğu yapıldığı anlayışını dayatanlara aslında batıdan da birkaç örnek vereceğiz. Bir defa işte medeniyetin beşiği İngiltere deniliyor değil mi? on yedinci yüzyıla kadar, hatta on yedinci yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar evli kadınların satılması söz konusu İngiltere'de. Katolik anlayışına göre boşanma çok zor olduğu için zenginler bir şekilde işlerini yürütüyorlar ama toplumun geneli fakirler o işi çok rahat yapamadıklarından kadınlardan kurtulmanın yolunu bir şekilde pazarlarda satmak olarak bulmuşlar. Hatta internette videolar var bu konuyla alakalı. İngiltere'de kadın pazarı diye yazarsanız karşınıza çıkar, seyredersiniz, bilgi veren videolar var. Yani kadının ekonomik olarak güçsüz olduğunu da düşünecek olursanız terk edilmiş vaziyette sokakta kalmasına razı olmayan bir anlayış çerçevesinde kadınların da bu türlü satılma eylemine rıza gösterdikleri görülüyor. Yani on yedinci yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar evli kadınların satıldığı bir ülkeden bahsediyoruz. İngiltere. Şu meşhur bir Heidi diye bir şey var biliyorsunuz. İsviçre ülkesinde Alplerde geçen bir çocuğun hikayesidir. Çok yakın zamana kadar İsviçre'de çocukların da pazarlandığını, satıldığını yeni öğrendi bu toplum. Bir bilgi yarışmasında şu tarihe kadar aşağıdaki ülkelerden hangisinde çocuklar satılabiliyordu diye bir soru vardı. O sorunun şıkları arasında İsviçre vardı, başka ülkeler vardı. Yarışmaya katılan yarışmacı bir türlü İsviçre'nin üzerine o şeyi konduramadı yani ve yanıldı. Başka bir ülkeyi işaretledi. Sonra öğrendi ki İsviçre'de çok yakın zamana kadar kız çocukları, erkek çocukları satılabiliyormuş. Yani Batı'dan bize insanlık dersi vermeye çalışanların aslında çok yakın zamana kadar insanlığa nasıl baktıklarını görüyoruz. Hatta kadının şeytan olduğunu, yani bin dört yüz bin beş yüzlü yıllarda falan çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorlar. Cin mi, insan mı, şeytan mı tartışmışlar kadını. Şimdi İslam kölelik kurumuna nasıl bakmış? Önce birkaç hadis-i şerif okuyalım inşallah. Sonra uygulamalı olarak İslam hukuku içerisinde kölelik kurumunun nasıl disipline edildiği, nasıl sistematize edildiği anlayışını sizlere aktarmaya çalışalım. Hazreti Peygamber'in azatlı kölesi Zeyd bin Harise var biliyorsunuz. sekiz yaşlarında Hazreti Peygamber'e eşi Hazreti Hatice annemiz tarafından hediye edilmiş. sekiz yaşlarında bir köle yani. Nasıl olmuş da Zeyd O yaştan daha küçük yaşta köle olarak satılabilmiş. Onun hikayesini şu şekilde okuyoruz kitaplardan. Annesiyle başka bir kabilede yaşayan dayısına gitmek üzere kabilesinden ayrılıp yola çıkan Zeyd bin Harise yolda birileri tarafından kaçırılıp pazarlarda satılmak suretiyle köleleştiriliyor. Nihayetinde Ukaz panayırında dönüyor dolaşıyor, Ukaz panayırına geliyor. Orada köle olarak satılırken Hazreti Hatice'nin yeğeni Hakim bin Hizam onu satın alıyor, getiriyor, halasına hediye ediyor. sekiz yaşında bir çocukcağız yani. Hazreti Hatice de onu Hazreti Peygamber'in hizmetine veriyor. Ona bağışlıyor. Hazreti Peygamber bir müddet sonra Zeyd bin Harise'yi kölelikten azat ediyor. Resulullah'ın toplumunda bu uygulama çok fazla. Biliyorsunuz Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'la ilgili rivayetler var. Bilal-i Habeşi başta olmak üzere birçok köleyi satın almak ve azat etmek suretiyle bu sektörün karşısında olduğu anlayışını sergilemiştir. Zeyd bin Harise'yi azat etmesine rağmen Hazreti Peygamber gitmiyor. Kalıyor Hazreti Peygamber'in yanında. Ailesi Zeyd bin Harise'yi ararken Resulullah'ın yanında buluyorlar. Geliyorlar, Zeyd bin Harise'yi götürmek istiyorlar. Evladımızı bize bedelini ödemek suretiyle verir misin diyorlar. Resulullah da diyor ki bedel falan istemem. Gitmek isterse kendisi gidebilir diyor. Zeyd bin Harise şöyle söylüyor akrabalarına. Ben insanların en iyisini bulmuşken onu terk edip gitmem diyor. Yani Resulullah'ın Zeyd bin Harise'ye nasıl bir tavır sergilediğini ortaya koyuyor.